Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde bu ülkede ezan okunuyor diyor. Duydunuz değil mi bunu? Duydunuz. Ya bu ne yüzdür ya? Nasıl söylüyor bunu ya? Ya benim milletim, benim büyüklerim hepsi ezanın kimin döneminde nasıl yasaklandığını çok iyi bilir. bin dokuz yüz kırk bir. Ah ah. Temel Ağa öyle değil mi? Bunu çok iyi bilirler. Ve ne oldu? Menderes merhum geldi ve ezanı aslına döndürdü. Tanrı Uludur'u kaldırdı. Allahu Ekber, Allahu Ekber'e yeniden döndü. E şimdi yani yakın siyasi tarihi de Sayın Kılıçdaroğlu bilmiyor. Bir bakmışsınız millete hizmet edenlerin dar ağacına gitmesine seyirci kalıyor. İktidarda oldukları her dönem, iktidar ortağı oldukları her dönem yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklarla anılıyor. Bugün de yalanla, iftira ile bol keseden atarak, çeteleri arkasına alarak, o malum medyayı arkasına alarak hırsla, ihtirasla milleti kandırmanın peşindeler. İşte bir taraftan birisini kalkıyor, Zonguldak'tan milletvekili adayı yapıyor. Onun da oğlu M H P'nin M K yakasında görev yapıyor. Hala bak, Giresunlular diyor ya, yumurtadan yün kırpmanın peşindeler. Öyle miydi? Ya yumurtadan yün kırkılır mı? Ama C H P yapar bu işi. C H P yapar. Giresun uşakları, bunlar Karagöl'den kar bağışlıyorlar. Bunlara inandınız mı? Bunlara güvenilir mi? Siz bunlara on iki Haziran'da gereken cevabı vereceksiniz. Ben buna inanıyorum. Sevgili kardeşlerim, on dört Mayıs bin dokuz yüz elli bu ülkede nasıl demokrasi bayramı olduysa, üç Kasım iki bin ikide bu ülkede demokrasi bayramı olmuştur. Şimdi yeni bir bayramın arifesindeyiz. Şimdi on iki Haziran'da ustalık dönemine başlıyoruz. Mimar Sinan ne diyor? Şehzadebaşı Camii çıraklık eserimdir diyor. Süleymaniye Camii kalfalık eserimdir diyor. Edirne Selimiye ustalık eserimdir diyor. Biz de üç Kasım'dan yirmi iki Temmuz iki bin yediye kadar Değerli kardeşlerim, çıraklık döneminin eserlerini verdik. iki bin yediden iki bin on bire kalfalık döneminin eserlerini verdik. Şimdi ustalık döneminin eserlerini vermeye başlayacağız. Şimdi yeni yatırımlara hazırlanıyoruz. Hedef iki bin yirmi üç. Türkiye hazır. Güçlüyüz elhamdülillah. Ah benim kardeşlerim, ah. Ah benim sevgili hemşerilerim, ah. Yahu geldiğimizde bu ülkede bizim milli gelirimiz neydi? iki yüz otuz milyar dolardı. Şimdi yedi yüz kırk milyar dolar. Ah benim Giresunlu kardeşim. Bu rakamlara durup dururken gelmedik ya. Çalıştık. Gece gündüz çalıştık. Koştuk koşturduk buraya geldik. Türkiye'nin kamu net borç stoku neydi biliyor musunuz? Borç. Ah benim kardeşim, milli geliri oranı yüzde altmış birdi. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Düştü, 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 yüzde yirmi beş. Bak nerede? Faiz neydi? Devletin borçlanma faizi yüzde altmış üç. Şimdi devletin borçlanma faizi ne oldu? Yüzde yedi sekiz. Ah benim Giresunlu kardeşim, sizi çok aldattılar. Çok aldatmaya gayret ettiler. Bu faiz kimin cebinden çıkıyordu? Benim Giresunlu kardeşimin cebinden. Köylü, işçi, memur hepimizin cebinden çıkıyordu. Değerli kardeşlerim bak, aradaki fark şimdi yüzde elli beş. Kimin cebinde kalıyor bu faiz? Benim vatandaşımın cebinde kalıyor. Enflasyon neydi? Yüzde otuz. Bu canavar değil miydi? Enflasyon canavarını gırtlağını sıktık. Ne oldu? Şimdi yüzde dört. Bakın bu şimdi kimin cebinde kalıyor? Halkımın cebinde kalıyor. Sizi aldatanlara bunun cevabını bu şekilde vermeli.